Çok ciddiyim ha, bana benzer. Daha ulaşamadık yani. Çok ciddiyim ha, bana benzer. Daha ulaşamadık yani.
Geçen yıl burada bu masada bu şekilde beraber olmuştuk. Biliyorsunuz bugün 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bu kahvaltıda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hemen bu çerçevede ben gününüzü kutluyorum, tebrik ediyorum. Tabii gazetecilik hakikaten önemli bir meslek aslında, öyle söyleyebilirim. Türkiye'de önemli bir artık insanların gönlünde önemli bir yeri var. Bunu da söyleyebiliriz. Aynı şekilde Niğde'mizde de önemli bir yerinin olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle tabii ki gazete, yazılı ya da görsel basın diyelim bunun adına daha doğrusu, olmazsa olmazımız. Bunların olmaması zaten o ülkede demokrasinin olmaması manasına gelir. Basınımız ne kadar hürse demokrasinin de o kadar gelişmiş olduğunu anlayabiliriz, görebiliriz. Bu bakımdan gazetecilik, çalışan gazetecilik özellikle önemli olduğunu söyleyebiliriz. 7 gün çalışan, hizmet eden, uyanık olan bir kuruluş, kurum diyelim gazeteciliği. Bu bakımdan Allah kolaylık versin. Hakikaten zor bir görev ifa ediyorsunuz, yerine getiriyorsunuz. Başarılar diliyorum. AK Parti adına adaylığı tek belli olan bir kişi, resmi olarak açıklanmış olan kişi biziz. Dolayısıyla bundan sonra bir 80 gün daha, ondan sonra kısmet olursa bir 5 yıl daha ömrümüz olursa sizlerle beraber bu yolu yürümeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Demokrasinin temel unsurlarından biri gazetecilik ve en büyük denetim organı. Yani şu anda da gördüğümüz gibi elbette yasama organları var ama denetim organı bence gazetecilik. Biz bunu şuradan da görüyoruz. Mesela vatandaş önce bize geliyor. Bizlerden, siyasilerden çözüm bulamazsa gidiyor, şikayet ediyor, devlet kurumlarına gidiyor. En son çare de gazetecilere geliyor. Benim şu işim var, hallolmadı, bana yardımcı olun diye. Gerçekten bence bir denetim organı gazetecilik.
O yüzden önemli bir meslek. Bence hiç küçümsememek lazım. Hak ettiği değeri ben şu anda göremiyor olabilir ama mutlaka gün geçtikçe görecektir. Çünkü bir 10 sene öncesinden ya da 15 sene öncesinden şu anki durumumuz bence çok farklı. Gitgide de bu farklılık artacaktır. Sonuçta küreselleşen bir dünyada yaşıyoruz. Ya hepimiz şu telefonlarla geziyoruz ve %90 da boş kaldığımız zaman açıyoruz, bir internet sitesine giriyoruz. Ne olmuş ne bitmiş hep sizlerden takip ediyoruz. Ve küreselleşen dünyada da dedim ya, ekonomi açısından olsun, ister siyasi açıdan olsun, gerçekten gazetecilik çok önemli bir konuma geldi. Gün geçtikçe de daha da önemli olacak. Bundan hiçbirimizin şüphesi yok. Atatürk de 100 yıl önce demiş ki yani gazeteciler milletin sözcüsüdür. Buna %100 inanıyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Bugününüzü de kutluyorum.
Gerçekleri ortaya çıkarma açısından çok önemli. Bunun yüzünden sizleri kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.